Komşuluk ilişkilerine ve insanlığa önem veren bir zat, tanıdığı bir sağıra komşusunun hasta olduğunu haber verdi. Bunun üzerine o sağır, komşusunun hatrını sorması gerektiğini, fakat bu sağır kulakla nasıl yapacağını düşündü. Kendi kendine, İnsan hasta olunca sesi de zayıflar. Komşudur, gitmek lazım. Fakat söylediklerini bu kulakla duymam mümkün değil. En iyisi dudaklarını kıpırdatınca söylediklerini tahmin eder, ona göre konuşurum dedi. Ziyarete gittiğinde komşusuyla arasında şöyle bir konuşma geçebileceğini düşünerek hazırlık yaptı. Ey benim dertli komşum, nasılsın derim. O da bana iyiyim, hoşum der. Ben de Allah'a şükürler olsun derim. Sonra ne tür yemekler yediğini sorarım. O da herhalde bana şerbet içtim veya mercimek çorbası yedim der. Ben de afiyet olsun dedikten sonra tedavi için hangi doktorun geldiğini sorarım. O filan hekim deyince o doktorun ayağı çok uğurludur, işini bilen biridir. İyi ki onu çağırmışsın. O doktorla hastalığın iyileşti sayılır derim. Sağır kafasında kurguladığı bu senaryoya göre komşusunun ziyaretine gider. Selam verip bir köşeye oturduktan sonra "Nasılsın komşum?" diye sorar. Hasta, "Çok fenayım, ölüyorum" der. Sağır, "Allah'a şükürler olsun" deyince hastanın canı sıkılır. Komşusunun bu sözü onu kırar. Şükrün sırası mı diye düşünürken sağır sorar. Ne yiyorsun? Hasta o kızgınlıkla zehir zıkkım diye cevap verir. Sağır yine önceden tasarladığı gibi tebessüm ederek "O afiyet olsun" der. Bunun üzerine hasta iyice sinirlenir fakat belli etmez. Sağır sormaya devam eder. Tedavi için hangi hekim geliyor? Artık dayanamayan hasta bütün öfkesiyle "Kim gelecek? Azrail geliyor. Sen nasıl komşusun? Defol git başımdan" diye bağırır.
Bunun üzerine sağır olanca sakinliğiyle, "O mu geliyor? Onun ayağı çok uğurludur. Sevin, neşelen, hastalığın iyileşti sayılır," diye cevap verir. Hasta böyle bir komşusu olduğu için çok üzülür. Meğer biz bu komşuyu tanıyamamışız, can düşmanımızmış diye düşünür. Sağır bir müddet sonra müsaade isteyerek kalkar ve komşuluk hakkını ödediğini düşünerek sevinçle komşusunun evinden ayrılır. Sağır, vazifesini yapmanın mutluluğuyla evine giderken, hasta komşusu onun hakkında, hasta ziyareti hatır sormak, gönül almak için yapılır. Adam hatırımızı kırdığı gibi hastalığımızı arttırdı diye düşünmektedir. Sağır, komşusunu Allah rızası için değil, adet yerini bulsun diye ziyaret ediyor. Sevap işlediğini zannederek ayrılıyor, halbuki komşusunu teselli edemediği gibi dostluklarının bozulduğunun farkında bile değil. İşte efendim, bunun gibi kulun ihlasla yapmadığı ameller de Allah katında aynı neticeyi verir. Gösteriş olsun diye yapılan işler, kulu gizli şirke düşürebilir. Sevap yerine günah kazandırır.